Bekle, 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 bekle. Koş şimdi, toz bas. Yürü, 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 yürü. Hadi bakayım, NT geliyor beyler, hadi bakalım. Rise Online'ın ilk Nova tavuğunu. Kanka sola koş, ananı satayım, sola koş, uzat. Vur şimdi, vur, vur. Vur Ferek 5 at oraya. Bait at. Az daha ileri git. Oğlum bütün Nova harcama, Nova harcama. Preslerin hepsi kutuyu açsın. Git iç içe durun buradan. 60'ları aç hazır. Boss'un üstüne doğru bekle biraz. Hazır. Sağlı. Vur şimdi. Vur vur vur. Vur.
Ben alamadım. Hepsini saydım be.
Gel yanıma gel.
Ne oldu?
Hiç
Size mi gitti yine?
Kutu bizde değil mi? Kutu bizde değil değil mi?
Değil.
Esmer kalk kanka.
Drop var.
Drop da yok yani. Arkamız geliyor. Dön arkana hazır. Geliyorlar geliyor hazır. Aç duvara. Vur şimdi. İki parti mi lan? Hop. Tertemiz. Yürü önüne. Yürü Z bas tekrar. Tozu bas. Sola dön 60 hazır. Vur şimdi. Gel sağa yukarı çık. İyi birleştir. Hazır. Var. Sol dip var gördün mü? Uzat. Vur şimdi. Hadi. Güzel. Hemen Z bas. Ice at, Ice at kafana. Ferek baş at. Gel yanıma. Görme onları, görme. Parla şimdi buraya. Parla. Parla. Dön arkana. Vur şimdi. Bize kafa atamazsın. 50 kere anlatmayacağım. Tekle şunu ya.
Sonra gel.
Arka geldi. Aynen. Ice'ladım. Sol taşa vur. Sol taşa vur. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri Ice at arkana. Ice at arkana çık geri. Ice atarak çık geri. Staffla kafana. Staffla ölmezsin bak. Staffla ölmezsin kanka. Hemen Z bas tekle at. Z bas tekle at. Z bas tekle at. Devil kill. Devil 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 devil. Hemen bir daha Z bas. Anıl'ın üstüne hazır ol 60'ları. 3 2 hazır. Vur şimdi. Ferik 5 at. Anıl diyorum ya Alican. Hemen çık. Vur şimdi. Geri gel hemen. Geri gel. Güzel güzel. Sol monument geliyor. Geri geliyorsun kanka. Balığı basmayı unutma. Ice'ladım ben orayı. Çık geri. Çık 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 çık. FR 45'e düşmez bunlar. Çık. Çık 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 çık. Dön FR 45 hazır.
Sen
60'ları aç, 60'ları aç, 60'ları aç hazır. 3 saniyesi var. Hazır. Vur şimdi vur. Vur lan. Vur lan. Efektten gözüküyor ya. Sol alta toz var. Uzat. Vur şimdi. Gel geri. Gel geri kanka. Sol altın bir daha geliyor. Ice'ladım ben orayı. Sen çık. Çık çık sen çık. Çık çık durma. Durma durma durma. Biz de topluyuz. Arkana Nova yok. Düz koşmaya devam et. Düz koşmaya devam et.
Nereden bakayım?
Dön şimdi oraya. Onun solu var. Onun sol alta uzat. Hazır. Vur şimdi. Pot bas. Gel geri adam. Metlaş. Metlaş. Vur şimdi.
Z bas tekle at. Layla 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 tekle Layla tekle Layla. Vurduğun yere koş. Vurduğun yere koş. Vurduğun yere koş. Sağa gelecek yürü. Sollu gel. Sollu gel. Yeme sağdan. Önün de geliyor. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Nova yok kanka. Bekle şurada. 70-60 olsa neler yapacağız da. Aldım Alican dayan. 4 kuleye doğru hazır ol. 3, 2, 1 koş şimdi. Yürü. Aç 60 sağlı. En sağa dön. Vur şimdi. Gel yanıma. Ölme. Gel yanıma. Ölme. Gel. Gel. Dön şimdi onlara. Dön şimdi onlara. Onlara vurmayacaksın. Novaları yok galiba. Var mı novalar acaba? Sağa uzat 60'ları.
Var var.
Yukarı çık. Çık yukarı. Sola uzat. Vur şimdi. Hadi. İlerle adım at. Ferek. Adım atma. Çık geri. Çık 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 çık. Overload kesme. Çık geri. Aldım. Esmer burada mı? 60'lara hazır ol. Arkana hazır. Vur şimdi. Ferek 5 at. Öldü hepsi öldü. Vur. Çok güzel. Hemen en sağlı gel. En sağlı koş. Rampaya. Ne güzel PK dönüyor burada.
Nasıl
Sol alt var. Aldım Priest'i kanka. Bekle. Toz basın. Nova yok. Bekle. Koş şimdi. Aç 60 uzat. Buradan en uzağa hazır. Sağdaki mage. Parla buraya. Sağdaki mage'ler hazır. Vur şimdi. Ha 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 ha. Yakaladım sizi. Z bas tekle. Z bas tekle. Z bas tekle. Z bas tekle. Gel yanıma. Hasan al. Kaçırdı mı Hasan? Z bas tekle. Tekle hala altını. Ice at aşağıya. Ice at. Ferek 5 at. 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 Sola 60'lara dön hazır. Rampaya. Vur. Hadi ırk var. Hadi. 33 at. Staff Pendant Self. Vay be. Güzel item düşürmüşsün. Nice. Tekle şunu. Önün monumente aç 60 monumente. Vur. Sol var. Duvara yapışsana. Duvara yapış. Duvara yapış. Duvara yapış. Soldakileri aç hazır. Vur şimdi. Gel hemen sağdan. Sağa Ice 45 Ferek 5. At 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 at. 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 Çok ya bunlar. Çabuk şuraya alttan alsana Esmer. Alttan al hızlı al. Şerefsiz hızlı al. Tamam soldan çık bekle. Soldan çık uzat. Vur ortaya vur. Ananı satayım vur. Hasan. Sonra orada oluyor.
Şöyle.
Hazır ol. Arkana hazır. Dön şimdi 60. Vur. Vur. Ferek 5 at. Oğlum biz var ya 8 kişi oynuyormuşuz zaten. Yani 8 önüm var. Yürü. E bastım. Bas tozları kanka. Aç 60'ları hazır. Vur şimdi. Vurma. Adım at. Yaklaş hazır. Hazır. Birleştir. Vur şimdi. Hadi lan. Çok güzel. Bas S'ye yanıma. Yaklaş. Sola dön birler. Yaklaş. Vur şimdi. Hemen sağına ikiler dön. Yaklaş. Yaklaş. Vur şimdi. Ferek 5. Ice 45 at. Hadi. Çok güzel. ZT at şimdi. ZT at kıçından. Çık sol geliyor. Çık. Ice'ladım numarayı. Çık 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 çık. Hemen dön. Fiziğe tek çevir oradan uzaktan. Bizi başkası vurdu zaten. Gel yanıma. Önün hazır 60. Yürü hazır. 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 Sollu. Vur şimdi. Ferek 5'i çevir hemen. Ice 45'te çevir. Çevir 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 çevir. Çık geri çık geri çık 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 çık. Çık çık çık.
Çık geri gel kardeşim. Sağa geliyor gördün mü? Pot çevir. Pozlar basılı. Aç 60 hazır. Vur şimdi. Öldü orası. Gel sollu.
Kan geç geldim.
Gel sollu gel.
Göremedim. Pardon.
Gel yanıma gel gel gel.
Sen bir RPR yap.
Yanıma gel yukarı koş. Sol yukarısı geldi. Geri gel bir daha. Geri gel geri gel geri gel geri gel. 5 saniye Nova. Geri gel. Hasan hazır mı?
Çek çek.
Aldığım gibi arkanı döneceksin. Dön arkana 60 yaklaş. Sağdakilere dön. Vur şimdi.
Mutlular.
Düşecek kanka ellere bak geri geri. İyice geri. Yeşil monumentten gelenlere. Dön 60 hazır. Vur şimdi vur. Öldüler. Geri gel sonra bir daha. Gel geri gel. Gel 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 gel.